Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de Zula videosu çekiyoruz. Uzun zaman sonra karşınızdayım. İkinci videosunu çekiyoruz Zula videosunun. Daha önce bir tane çekmiştim ama kısa olmuştu. Adamlar da F F vermişti, ben de videoyu bitirmiştim. Bugün yine Zula'da rekabet oynayacağız ve oynayacağımız map'in adı da Gaziantep Mülteci Kampı olacak. Birazcık farklı maplerde oynayalım. Bir tane maç atayım ve videomuzu da öylece bitirmiş oluruz diyelim. İsterseniz oyuna geçelim arkadaşlar. Geçiyoruz. Arkadaşlar tam beş dakikadır maç aratıyor. Bulmadı bulmadı, en sonunda buldu. Artık vazgeçecektim bu map'te oynamayalım diye. Ne bileyim. Favela'da da oynardık ama Favela çok bomba haritası. Eskilerden hatırladığım kadarıyla ve benim bombam yok, artılarım yok. O yüzden böyle oynayacağız. Haritamız yüklendi. Bir de geç bulduğu için belki güçlü rakip de atabilir. Olsun, rekabet güzel olur. Bomba bölgelerini koruyalım bakalım. Dediğim gibi diğer videoyu izlemeyenler için tekrardan bahsedeyim bazı konulardan. Uzun zamandır ben Zula'ya girmiyorum. Video yayın çekmiyorum. Ve böyle de <laughs> şanssız bir şekilde başladık. Her neyse, söylediğim gibi ben bırakmıştım. iki bin on sekizden beri yayın açan, Zula'dan büyüyen, Zula'da bayağı büyük bir kitleye ulaşan ben. Bir ara hevesim kaçmıştı, yayın çekme hevesim kaçmıştı. Öylece de bırakmış olduk. iki bin on dokuzda da bayağı popüler olmuştum. Böyle yayınlarım elli altmış izleniyordu en az. Sonra yüzlere çıkıyordu, yüz ellilere çıkıyordu falan derken güzel vakitler geçirdik, güzel zamanlar geçirdik. Aslında benim bıraktığım zamanı az çok hatırlıyorum. Böyle Zula tuberların hepsi bırakmaya başlamıştı teker teker. Zula'ya yıllarını veren, emeklerini veren kişilerin oyuna bir şey eklenmiyordu. Hiçbir şekilde Zula'yla alakası olmayan bir şarkıcının oyuna bıçağı ekleniyordu, eşyası ekleniyordu. Katana diye biriydi galiba, şarkı çekmişti. Hani Mardin haritasına özel bir şarkı çekmişti. Zula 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 diye.
Mardin'de yaşam.
Zula'nın hataları oldu o Zula Tupur konusunda. Aslında oyunun bir tık pay to win olma konusunda da hataları oldu. Keşke birazcık daha az kazanmayı düşünseler, öyle hedefleseler çok daha fazlasını da kazanırlardı elbet. Karakter güçlendirme artı mevzusu vesaire olmasa. Zula'dan konuyu kendime çevireyim. Ben de YouTube'u bırakacağım. Bırakmadan son bir Zula videosu çekeyim istedim. Niye bırakacağım konusuna da gelirsek, derslerden dolayı üniversiteye gideceğiz, şehir dışına çıkacağız. Orada zaten bilgisayara da giremeyeceğim. Hem zaten de ben aylardır, yıllardır yayın video çekmiyordum doğru düzgün. İşte o anlattığım sebeplerden dolayı hevesim kaçmıştı. Çok çekesim yoktu. Bu yüzden salmıştım. Beni hatırlayan çıkar mı bilmiyorum ama öyle de anlatmak istedim. Şu oyunda da şu sniperlar çok güçlü. <laughs> Hani Tek atıyor, direkt tak ölüyoruz. Bir de bendeki envanterler artı sıfır olunca bir şey yapamıyoruz çok fazla. Bir de onu da anlatayım. Bir tane daha video çekmiştim. İşte Zula hesabım çalındı falan diye. O sebeplerden dolayıdır da hevesim tamamen kaçtı işte son zamanlarda. Önceki videodan da ben takım seslerini kapatmışım.
Oo, shift geldi.
Adamların sesini daha yeni açtım.
Sıkıntı.
Haberim yoktu. Adam da ne kadar shift bastı. Uykum geldi artık. Bu nedir böyle?
Bomba kuruldu.
Oğlum adam B'de sandım, gideyim dedi.
Adam... Aa, karakter özelleştirme de vardı değil mi? Şapka takmış.
Neyse şaka devam devam.
Benim mute atma vaktim gelmiş. İnferno oldu Gaziantep Mülteci Kampı. Öldü adam bombaya. Yazık oldu. Adamlar da dört kişi kalmış yine. Hep oyundan çıkıyorlar böyle enteresan bir şekilde. Adam shift bastı ya. Soğutmuştur oyundan tabii.
Bir kişi kaldı.
Oo, ne yapıyorsun abi?
Evet arkadaşlar. Nasılsınız? Beni tanıyor musunuz?
Abimi tanımıyorlardır.
Mutlak olan kaderle başlamıştık videolarımıza. Ruhi Çenet benzerliğimize. Sonra kanal kapandı. Sonra tekrar bir Zula'ya Mula'ya geldik. Zula da öldü. Ama tekrar canlanır inşallah. Yeni haritalar geldi mi Zula'ya?
Bilmiyorum ki, ben de çok oynamıyordum. Ben de video olsun diye uzun zaman sonra girdim.
Ee.
Abim de yine eskilerden beraber yeni çektiğimiz Furkan Çağlar H D kanalından günler akıllara geldi hemen.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ama senin sadece kafan gözüküyor ve sen ölmüyorsun. Bak böyle olması gerekiyor. Canım da yedi kalmış. Şöyle bomba atsam düştüm mü? Ölmedi. Mouse'umun hassasiyeti gerçekten çok yavaş. Adamın hasar azaltması falan varmış. Bak bunlar gerçekten kötü şeyler işte. Bunların olmaması gerekiyor.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım ne olacak. Oo, o bombalar neymiş? Adam burada.
Bir kişi kaldı.
Diğeri de buradaydı galiba.
İki kişi.
Öldü.
Zula kazandı.
Şu maçı kazanalım da güzel bir video çıksın. Önceki maçı kazanamamıştık önceki videoda. Bu bu sefer güzel olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Öldü. Çok sekiyor ya. Roller değişiyor. Bombalar atılıyor. Adam bir vurdu. Kalbimden yaralandım. Ama ölmedim, ayaktayım. Şimdi T K zamanı geliyor. Çok heyecanlı.
Bu bir. İki gelmedi. Adam bıçak atmaya geliyormuş. Fark ettiniz mi, oyunda hiç bomba kurulmadı. Ya da kurulduysa bir iki roundda öyle clutchlarda verildi. Oo, o ne vuruş? Havada vurdu. Ne yalan söyleyeyim, şu F F verdiğimiz maç daha eğlenceliydi. Neyse, yapacak bir şey yok. İyi kötü bir şekilde atacağız.
Bir kişi kaldı.
Şuraya pussam adam gelir mi acaba? Gelmeyi tercih etmedi. Kazandık. Bombamı attım. Adam öldü. Uf. Onda on bir vuruştu. Ben bile şaşırdım yani. Bombayı sonunda kurduk ya. Şaka değil. Gerçek.
Bomba kuruldu.
Nereden vurdu göremedim ya. Yapmayalım öyle bir şey. Süreye oynayalım.
İki kişi.
Bitti.
Lider kazandı.
Aldık. Maçımız dokuz altı, bu roundu da alıp bitiriyoruz. Kazanıyoruz. Ya dediğim gibi adamlar yine dört kişi, adaletli bir maç olmadı ama anlamadım, bu Zula'nın da herhalde huyu böyle. Herkes oyundan çıkıyor. Az önceki maç da çünkü öyle oldu. İki adam kaldı, öldürek de bitsin. Ses duyuyorum ama adamlar koştukça koşuyor. At koşturur gibi koşuyorlar.
Zula kazandı.
Bitti. Kolay oldu. Sonlara doğru zaten adamlar maçtan koptu. Tamamen koptu. Elinize sağlık. Eylül kasası verdi. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Vendetta susturuculu bir deste verdi. İyi. Yeter. Çok fazlasına bir gözümüz yok. Sukut Çöl Şahini. Evet, bu videoda diğerinden uzun ama yine de kısa. Ortalama bir video olsun diyelim ve evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle güzel, eğlenceli bir video oldu. Zula'ya uzun zaman sonra girdik ve nostalji yaşamış olduk. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve isterseniz bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet arkadaşlar. Seviliyorsunuz, görüşürüz. Ben Alperen Çağlar.